Ya bu motor gerçekten Çinli gibi değil ya. Değil abi, Çinli değil bu motor ya. Adamlar yapmış abi. Ben de alırım. Bütçem olsaydı ben de gider Japon alırdım. Ama gidip 0 MT25'e para verir miydim? Vermezdim. Ya CF Moto'yu da Honda ile Yamaha ile kıyasladın ya falan. Ya bu arkadaşlar öyle boş konuşuyor ki. Arkadaşlar abone olun ya, abone olun. Like atın, bir şeyler yapın ya. Ne ya bu, izliyorsunuz geçiyorsunuz, hiç abone olmak yok ya.
Bu egzoz böyle mi, sen mi açtın bunu?
Abi orijinal egzoz.
Allah Allah. Kapatma. Ha. Basma ya, kapat. Hadi git. Dikkat et.
Gidiyorum. Görüşürüz.
Kazasız belasız gel.
Hadi abi. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Çin malı motor alınır mı? Alınmaz mı? Ben neden aldım? Neden tercih ediliyor? Neden tercih edilmiyor? Yani bu Çin malı motorlar piyasaya hayvan gibi girdi. Allah ne verdiyse. Şunu söyleyeyim, herkesin bütçesi yok yani Japon alacak. Özellikle ben de dahil bu kümenin içine ben de dahil olmak üzere. Taksit olayları, kampanyalar falan genelde Çinliler yapıyor. Yani Bajaj bile, Hintli üretici bile bunu yapmıyor. Öyle olunca ne yapıyor? İnsan yani ödeme kolaylığı olana gidiyor yani. Bu markalar büyük indirimler yapıyorlar nakitte. Kampanyalar yapıyorlar. Ben mesela bunu alırken çok araştırdım. Yani bir Yamaha'da, Honda'da bu klasmanda, bu güçteki motorlarda bir kampanya yoktu. Hala da yok. Motoru özlemişiz ya. Yani bunu alma sürecimden bahsedersem zaten neden Çin malı motor aldığımı anlayacaksınız. Ya öncelikle zaten bir araştırma söz konusu. Hani bu alacağım modeli belirledikten sonra yani birkaç motoru yan yana koyup karşılaştırıyorsun. Yani MT-25, Honda CB 250R, işte CF 450NK yan yana koydun abi, tamam mı? İşte bakıyorsun güçlerine falan, kroniklerini, işte işletme maliyetlerini, yakıtını, her şeyine bakıyorsun. İşin içine tabii fiyat giriyor. Fiyatı mesela diyelim MT-25 300 bin lira mı 320 bin lira, ikinci eli yani, ikinci eli bile son model MT-25'in 300 küsür bin lira. Ya bu 240 bin lira abi. Bir kere fiyat olarak En öne çıkan gene Çinli motorlar oluyor. Teknoloji de var üstünde yani. Ben niye aldım? Benim de bütçem yoktu arkadaşlar. Yani yoğun bir ekonomik tükenişten çıktım. İşte arabanın masrafları var, çoluk çocuk var. Böyle olunca hani dedik bunu aldık başımıza bela olarak, parça fiyatları da genel olarak Japonlarla aynı. Çok farklı değil ama işte dediğim gibi burada benim için ödeme kolaylığı ön plana çıktığı için ben tercih ettim. O kadar param olsaydı gider eski bir Japon alırdım. 4 silindirli, daha güçlü. Kawasaki olur, Yamaha olur, Honda olur. 3 silindir, 4 silindir bir şey alırdım yani. İkinci mevzu yeni başlayan arkadaş. Yani yeni başlayan bir arkadaşın gidip Japon almasını ben zaten hiç önermiyorum. Hani özellikle büyük büyük CC bir motor almasını hiç önermiyorum. Ya bir git scooter'la başla, onu da Çin al. Yani düşürdüğün zaman, parçaladığın zaman, vurduğun zaman sana bir şey olmasın Allah korusun da. Yani canın yanmasın yani, bakma yani. Ben de mesela bir Yamaha'm Honda'm olduğu zaman daha çok bir özen gösteriyorum. Yalan yok. Honda'da kullandım, Yamaha'da kullandım. Yani onları bazen yağmurda çamurda sürmeye korkuyordum yani. Çıkarmıyordum. Ama bunu yağmurda da çamurda da çıkarıyorum. Yani hiç derim, bozulursa yaptırırım mantığındayım şu an. Parça fiyatları evet CF Moto'da bir tık pahalı diğer Çinlilere göre ama tamam, ona da kabulüz. Yani onu ödeyecek artık bütçemiz var. Yavaş yavaş taksitleri de ödüyoruz. Onları da hallederiz diye düşünüyorum. Ya zaten benim motor şu an 1600 kilometrede. Ben çok kronik duymadım. 450 SR'de biraz kronik vardı. Aynı motor var üstünde ama yani yağ soğutucusunun patlaması gibi bir sıkıntı var yüksek hızda. Yağ soğutucusu motorun hemen önünde, ön tekerde patladığı zaman yüksek hızda direkt zaten arka tekere yağ bulaşıyor. Kayma riskiniz, ölme riskiniz var. Bu durumda CF Moto tabi arkasında durdu. Onu da göz ardı etmemek lazım. Çağırıyor motorları. Eski yağ soğutucularını 2023 modele kadar olan yağ soğutucularını yenisiyle değiştiriyor. 450 NK'da böyle bir problem yaşayan ben duymadım. İşte çeşitli montaj hataları var. Benim motorumda da vardı. Mesela şu arka frenin switchleri var şurada. Onlar takılmamıştı. Yamulmuştu falan. Kendim düzeltip hallettim. Böyle problemler oluyor. Yapacak bir şey var mı? Yok. Bu paraya bu. Ama bu ekran, bu teknoloji, işte TCS'sidir falandır filandır. İkinci el alabileceğiniz bir motorda yok.
Başka kim tercih edebilir Çinliyi? Bir de tipini beğenen, sesini beğenen. Hani arkadaşında vardır. Ben mesela bunu arkadaşımda görseydim yine gider bunu alırdım. Bir MT25 R25'ten ziyade gider bunu alırım. Tipi güzel, sesi güzel, gidişi güzel. Teknoloji var üstünde. Ben yine alırdım abi, tercih ederdim. Hani güvenip güvenmeme meselesi de biraz işin içinde. Yani buna güvenip yola çıkılır mı? Bir arıza çıkarır mı? Hani dediğim gibi onu da araştırmanız lazım. Hani bir NK250'de olan kronik birçok, çok fazla kronik var NK250, 250'liklerde, SR'larda, CF Moto için konuşuyorum. Ama ben bunu da duymadığım için şu anda güveniyorum. Uzun yola da çıktım. 300 kilometre yaptım bir çıkışta. Yakıt olarak ses, görüntü, güç, performans her şey var abi. Daha ne olsun yani. Yorumlarda geçen bir arkadaşı şöyle yazmış. Ya CF Moto'yu da Honda ile Yamaha ile kıyasladın ya falan. Ya bu arkadaşlar öyle boş konuşuyor ki. Yani benim geçtiğim yoldan geçmemişsin. Benim bindiğim motorlara binmemişsin. Benim tecrübelerim sende var mı? Yok. Bu motora da binmemişsin. Ya arkadaşlar CF Moto'yu genel olarak bir klasmana sokamazsın ki. Ya bu model güzel abi. Güzel. Bunu Honda ile Yamaha'nın eşdeğer motorlarıyla kıyaslayabilirim yani. Ben bunu tecrübe olarak söylüyorum. Bu arada arkadaşlar abone olmadıysanız abone olursanız, destek olursanız çok seviniriz. Saçma sapan videolar yüzünden para kazanmamız kapanmıştı. Bugün tekrar açıldı. Onun yüzü suyu hürmetine sizden bir video beğeni, abone olmanızı ve zili açmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim şimdi izlediğiniz için. Şimdiden sağ olun. Dördüncü olarak dediğim gibi üçüncü mü oldu, dördüncü mü oldu? Tipini beğenen, seven alabilir yani. Bundan önce de 400 NK'lar falan vardı. Onları da alan aldı. Kimisi de güzelleme yapıyor. Yani ben burada güzelleme yapmıyorum. Neyse o, onu söylüyorum. Yani bir bunda yok Kawasaki motoru var, bunu alın, illaki bunu alın, gidip Honda'ya o kadar para vermeyin demiyorum. Ha, paranız, nakit paranız varsa gidin Honda alın abi. Japon alın, Yamaha alın. Ama paran yoksa ne yapacaksın? Bunlar da bir alternatif tercihtir ama motorsuz kalmaktan her zaman iyidir. Altında bir motorun olması, Çinli de olsan, Çinli de olsa, Hintli de olsa altında bir motorun olması, iki tekerin olması çok iyi bir şey. Yani bisiklet dahi olsa hiçten iyidir abi. Ben her zaman böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olursanız mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar.